Size insanlar merhaba. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, konu S dört yüzler. Biliyorsunuz e, ben uzun süredir Türkiye'nin S dört yüz alamayacağını söyleyen analistlerden birisiydim. Alsa bile kullandırmayacaklarını söylemiştim. Bunun için değişik videolar yazdım, değişik tweetler attım ama mevcut piyasadaki herkesin dolaşıma soktuğu o tweet bana ait değil. E, baktığınızda. E, o tweet'i uyduran Hilal Kaplan ve trolleri uydurdu benim adıma. Ben şunu şu kadarını söyledim. Bir Türkiye S dört yüz alamaz, aldırmazlar, yemez. Atın fava bekleyin dedim. Hiçbir tweetimde ve hiçbir şeyimde şerefsizim filan gibi şeyler söylemem ben. Böyle bir e, üslubum yok. İle, en ileri gittiğim şey atın fava bekleyin, görüşürüz filan gibi şeyler söyler. Yani öyle bir kamuoyunun önünde böyle ahlaksızca dil kullanacak ve ahlaksız göndermeler yapacak e, karakterim yok benim. O Hilal Kaplan ve çevresindeki pelikan çetelerinin ahlaksızlığı, onların fantazileri, onların e, dünyada veya işte zihinlerinde ne varsa başkalarının üzerinden yansıtma biçimi. Dolayısıyla bunu kayda geçirdikten sonra şunu e, bir yeni bir S dört yüz analizi yapmak istiyorum. Sinop'ta yapılan test atışlarından sonra, test denemelerinden sonra S dört yüzler gerçekten aktive edildi mi, edilmedi mi? Bundan sonra ne oluru anlatmak gerekiyor. Beni tanıyan tanır. Ben e, analizlerimde iddialıyımdır. E, iddialarım boşa çıkarsa da çıkar. İnsanları e, bir şekliyle yanıltmış olduğumdan dolayı özürümü dilerim. Bu açıdan <clears throat> böyle bir hani kompleks içerisinde değilim. Biliyorsunuz ta bu iş gündeme geldiğinin iki bin on altı yılından sonra filan ben Türkiye'nin bir NATO ülkesi olduğunu, S dört yüz almanın NATO sisteminin içerisine bir e, bir Trojan sokmak olduğunu, yani e, bir e, Truva atı sokmak gibi bir şey olduğunu ve bunu NATO'nun ve Batı güvenliğinin kabul etmeyeceğini, <clears throat> NATO güvenlik sistemi içerisinde Türkiye'nin rolünün çok önemli olduğunu, dolayısıyla böylesi bir sistemin NATO'nun özellikle Güneydoğu e, Avrupa bloğunun çöküşü anlamına geleceğini, bunun için de Batı'nın buna izin vermeyeceğini söyledim e, ve bu konuda hala ısrarlıyım. Türkiye bu yani Batı'nın izin vermemesi meselesinden öte, Batı bir yere kadar umurumda, ondan sonrası daha çok benim Türkiye umurumda. Türkiye'nin güvenliğini nasıl etki eder diye hesapladığımızda S dört yüzün Türkiye güvenliğine hiçbir katkısı yoktur arkadaşlar. Türkiye Rusya ile savaşırsa S dört yüzler zaten hükümsüz ya da Rus yanlısı işte İran'la diyelim savaştı. S dört yüzler zaten hükümsüz. Ya da işte Rus yanlısı başka bölgedeki aktörlere karşı zaten kullanamaz. Ancak S dört yüzler <clears throat> Rus karşıtı olan güçlere karşı ve NATO güçlerine karşı kullanabilir. Ama Türkiye zaten NATO üyesi. Dolayısıyla S dört yüzü almanın şöyle bir arka planının olabileceğini düşündüm. Yani Türkiye eğer NATO'dan çıkacaksa ve NATO'dan gelecek bir tehdide karşı S dört yüzü almak mantıklı olabilir. Yani NATO'dan çıktık, tamam, bu bir siyasi karardı. Dolayısıyla şimdi güvenliğimizi sağlamamız için NATO'dan gelecek tehdide karşı bir S dört yüz gerekebilir. Mümkünse tabii ki yerli bir S dört bir savunma sisteminin üretilmesi daha makul olurdu. Fakat Türkiye'nin NATO'dan çıkması demek, Türkiye'nin bin dokuz yüz elli yılında beş bin şehit vererek Kore'de beş bin şehit vermiştik NATO'ya girebilmek için. Şehit vererek girmiş olduğu bir güvenlik sisteminin yıkılmış olması demek. Bunun hem Türkiye'ye maliyetleri olacaktır hem de NATO sistemine maliyeti olacaktır. Bunun da maliyetini siz bin dokuz yüz elliden beri e, yaptığınız yatırımların hem karşılıklı olarak hem Türkiye hem de e, NATO ülkeleri olarak yaptığınız yatırımların hiçe sayılması demek. Mesela pratik anlamda ne demek? E, Adana'daki İncirlik üssündeki nükleer silahların, ki bunun temel e, amaçlarından birisi olası bir saldırı durumunda NATO'nun e, Güneydoğu Avrupa kanadının korunması için gerekli bir önlemler. Onların mesela e, başka ülkelere taşınması demek, işte Romanya'ya taşınması falan gibi alternatifler demek. Dolayısıyla bu kadar büyük ve geniş kapsamlı bir güvenlik sisteminin çöküşüne bu sistemin üyeleri başta Türkiye olmak üzere izin vermeyecektir diye düşünerek bunun üzerine bir analiz yaptım. Önce Türkiye'nin almayacağını, alamayacağını, Erdoğan'ın bir blöf yaptığını düşünüyordum ve bunu gerekçelendirirken de Türkiye'de <clears throat> ordunun ve güvenlik bürokrasisinin bunun ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu, Türkiye'nin güvenliğini ne kadar te- şeye düşüreceğini, tehlikeye düşüreceğini Erdoğan'a anlatabileceklerini düşünüyordum. Fakat on beş Temmuz'dan sonra gördük ki Erdoğan MİT'in başına bir başçavuşu atadı. Ee, Hulusi Akar'da bir başçavuşa dönüştürdü. Ee, başçavuş hikayeler geliyor aklıma şimdi. Ee, şeyin başçavuşu oldu. Erdoğan'ın başçavuşu oldu. Dolayısıyla ordunun veya MİT'in veya diğer güvenlik birimlerinin Erdoğan'a karşı ya kardeşim efendim bunun böyle bir mantığı yoktur, biz bu güvenliğimizi riske atıyoruz diyecek bir konumda olmadıklarını gördüm. Bu konuda yanıldım. Yani ordunun, Türk güvenlik bürokrasisinin Bunu Erdoğan'a anlatabilecek kadar, işte cesur anlatabilecek kadar Türkiye güvenliğini düşünen, Türkiye'nin geleceğini umursayan insanlardan oluştuğunu düşünüyordum. Bu konuda yanıldığımı ve Türk güvenlik bürokrasisinin tamamen çöktüğünü ve tamamen çökertildiğini görmeliydim. Ee, bu konuda alamaz derken, almaz derken ki temel gerekçem buydu. Alamaz derken ki gerekçem de biraz önce saydığım gibi Batı sisteminin buna izin vermeyeceği ve Türk ekonomisini olumsuz etkileyeceğini düşündüğümden dolayı Erdoğan'ın da eninde sonunda bundan vazgeçeceğini hesaplıyordum. Sonuçta mesela F otuz beş sisteminden çıkarak Türkiye'ye sadece yıllık maliyeti on milyar dolar. Bakın F otuz beş için üretileceğimiz F otuz beşleri kaybetmekten söz etmiyorum. Hadi onu da risk ettiniz diyelim, Erdoğan'ın damadı üretecek. Ama sadece F otuz beş parçaları üreterek Türkiye NATO sistemine o parçaları satarak yıllık on milyar dolar para kazanacaktı. Onu kaybetti. iki buçuk milyar dolar da şeye verdi. Buradan zararı, ekonomik zararı on iki buçuk milyar dolar minimum. Tabii ki bunun diğer başka itibar zararları da var. Ve bunun arkasından e, kullandırmazlar aldıktan sonra da şöyle bir iddiam oldu. Kullandırmazlar bunu dedim. E, ben hala bu görüşteyim. Kullandırmayacaklarını, eninde sonunda o S dört yüzleri boru yapıp trollerin altına kuluçkaya yatıracağını hala inanıyorum ben. Buna inanmamın birkaç nedeni var. Türkiye her ne kadar Batı güvenlik sistemi uluslararası ilişkiler açısından baktığımızda gerilemiş olsa bile, yani artık Batı'nın güvenlik anlamında bir önderliği söz konusu olmasa bile halen onun çökmediğini düşünüyorum. Her ne kadar e, Macron NATO'nun beyin ölümü geç, gerçekleşti dese bile <clears throat> ben bunun gerçekçi olmadığını düşünüyorum. Bunu söylerken de inandığım için söylemiyorum. Mesela NATO'nun Baltık ülkelerine yaptığı, Kaliningrad'a falan yaptığı, e, Kaliningrad'da Rusya'nın e, karşısında yaptığı, Letonya'ya, Litvanya'ya, Estonya'ya yaptığı yatırımlara, Romanya'ya yaptığı yatırımlara, Doğu Avrupa üyesi ülkelere yaptığı yatırımlara, orada yıllık olarak yapmış olduğu işte askeri manevralara filan baktığınızda bunun hala ölmediğini ve oldukça da ciddi bir e, güç olarak var olduğunu görüyorsunuz. Ama işte Güneydoğu Avrupa kanadı denilen kanadın Türkiye üzerinden bir çöküntüye, büyük bir hasar aldığını da kabul etmek gerekiyor. Dolayısıyla ben orta ve uzun vadede bu S dört yüzlerin hala kullanılamayacağını ve aktive edilemeyeceğini savunuyorum. Pekala, ne oldu Sinop'ta? Sinop'ta olan şu, Sinop'ta tabii ki bir sistem aldığınızda denemeniz gerekiyor. <clears throat> Bu denemenin farklı yerleri olabilirdi. Normal şartlar altında havuz medyasının yayınlarına bakacak olursanız S dört yüzlerin nereye kurulacağını üç aşağı beş yukarı anlattılar zaten. Akdeniz ve Güneydoğu coğrafyasına kurulacağını söylüyorlar. Yani S dört yüzün zaten Karadeniz'e kurulması mantıklı değil. Karadeniz'den bir tek gelebilecek tehlike Rusya üzerinden gelir. E, S dört yüzler de Rusya'ya e, karşı anlamsız zaten. Dolayısıyla eğer Rusya'ya karşı bir savunma yapmanız gerekiyorsa mesela Patriotlar alıp Karadeniz'e götürürseniz mantıklı olurdu. Sinop'ta ne yaptılar? Sinop'ta sistemin testini yaptılar. Çalışıp çalışmadığını. Bu testleri yapmak için de bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri İngilizlerin ürettiği böyle bu testler için kullanılan uçaklar var. Şey, insansız uçaklar. Onları uçuruyorlar. Onun arkasından şeyi, radarı tarayıp kilitleyip ondan sonra onları vuruyorlar havada. Testler bu şekilde yapılıyor. Dolayısıyla e, Sinop'ta olan şey S dört yüzlerin testiydi. Aktive edilmesi değil. Bunu birkaç defa söyledim. Ama bu test e, tabii ki iç kamuoyunda sanki S dört yüzler aktive edilmiş gibi kullanıldı. Nedim Şener gibi dangalaktan işte müdür paspaslarda eline ne verilirse onu tutup sağda solda havlayan tipler de bunun aktive edildiğini sanan şeyler söylüyor. Hayır kardeşim, S dört yüzler halen aktive edilmiş değil. Fakat şuna dikkatinizi çekmek isterim. S dört yüzlerin test edilmesi zamanlamasına baktığımızda çok ilginç bir zamana geliyor. Mesela tepki gelebileceğini, te-, tepki gelebil-, gelebilecek yerler, özellikle Amerika Birleşik Devletleri test edildiği günlerde, yani şu günlerde çok böyle kıran kırana bir seçim yarışıyla yüzleşiyor ve bu seçimde kimin ne kazanacağı belli değil. Dolayısıyla Amerika'dan bir tepki gelmesi, bir kurumsal düzeyde tepki geliyor, siyasi bir tepki gelemiyor çünkü onu biliyorlar, ona göre bugünü seçi-, seçiyorlar. Rusya'nın içinde işte Karabağ'da olan olaylar var ve Rusya'da bir mesaj vermeleri gerekiyor. Bak biz bunu test ediyoruz diye. Yani S dört yüz sistemi zamanlama olarak, yani hem alış zamanı hem Türkiye'ye getiriliş zamanı, hatırlarsanız Amerika'nın Kurtuluş Günü'nde getirilmişti ya da öyle bir sembolik günde getirilmişti. Hem de mesela test zamanına bakıldığında S dört yüzlerin aslında bir güvenlik e, ihtiyacından ya da güvenlik gerekçesiyle e, alınmış bir e, savunma sisteminden çok bir siyasi şov ve siyasi mesaj verme aracına dönüştürülmüş bir tabela, yani siyaset tabelasına dönüştürüldüğünü görüyorsunuz. Yani zamanlama olarak ne yapıyor adam? Amerika'nın ses çıkaramayacağı bir zamanda Rusya'ya mesaj vermek istediğinizde hemen götürüyorsunuz, S dört yüzü test ediyorsunuz. Böylece ne oluyor? İçerideki troller, ooo işte reisimiz kalktı ayağa diyor. Ondan sonra trolleri yatıştırıyorsunuz. altı ay, yedi ay, bir yıl. Ondan sonra belki ileride uygun bir zamanlama görürse yine bir iki böyle şov yapıp ondan sonra yine boruları şeye kaldırırlar. E, trollerin altına kuluçkaya yatırırlar. altı ayda bir çıkarmaları ve herhalde temizlemeleri <laughs> gerekiyor.
Troll pisliğinden onları. Dolayısıyla olan budur arkadaşlar. S dört yüzlerin aktif edilip edilmemesi konusunda ben zaten aktif edildiğine dair de ne bir resmi açıklama var ne de e, ciddiye alınan uluslararası gözlemcilerin iddiası var. Yani ortada var olan bir test. Ben hala aktif edilmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü bunun maliyetinin e, S dört yüzlerin varlığından daha fazla olduğunu ve S dört yüzler gerçekten bir siyasi şov aracı olarak hem içerideki kamuoyunu ve trolleri yatıştırmak için hem de zamanlama olarak Rusya'ya karşı sıkıştırdıkça bak abi aldık yapıyoruz filan diyebilmek için kullanılmış bir mesaj aracı, yani bir güvenlik aracı değil, bir mesaj verme aracına dönüşmüş durumda. S dört yüzler ile ilgili yorumum budur. Bunu birazdan YouTube'a yükleyeceğim. İzler ve dağıtırsanız teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.